Şiirler fısılda kulaklarıma. Hadi. Aşkın şehvetiyle yak beni şair. İliklerime kadar hissettir aşkını. Rüzgarına kapılıp gideyim mi şair? Hayallerde kavuşup gözlerine dalayım. Gecelerde buluşup bir öpücük alayım. Ellerine dokunup doyasıya sarayım. Kalbinin attığı yerde öleyim mi şair? Bak sende kaldı sevda çiçeğim. Zehir olsa dudağın yine de içeceğim. Görmeden dayanamam ki seni, nasıl vazgeçeyim? Seviyorum seni ama ve lakin hoşça kal şair, hoşça kal, hoşça kal.
Yansın İstanbul bu gece, külleri savrulsun. Senin de o taştan kalbin cayır cayır kavrulsun. Yansın İstanbul bu gece, külleri savrulsun. Senin de o taştan kalbin cayır cayır kavrulsun.